Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Biz tamamıyla orta göbekteki sağ ve solun tam ortasındayız. Her şekilde
Bizim aradığımız bu işte.
Her şekilde gerçek manada bura için, hizmet için varız. Niye biliyor musunuz? Bizi bugüne kadar hep kandırdılar. Tabanımız sağlam değilse kesinlikle ve kesinlikle bu hizmeti yapamayız. Neden? Çünkü sağla bu iş olmaz. Solla bu iş olmaz. Niye? Sağ ve sol bu iş yapamaz.
Dur, burnu kanadı dur.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne olursa olsun bizim tabanımız o kadar sağlam ki.
Evet, hiçbir şey yok.
Oğlum.
Kuruluşumuzdan bugüne kadar sağlam tabanlarla denk geldik.
Diyor ki ben değnek alsam gelsem de onu dövsem olmaz mı diye babam ne diyor.
Onun için size hizmet var. Sizin isteğiniz varsa biz tabii ki yapacağız.
Tamam.
Tabii ki yol yapacağız. Tabii ki. Ama biz burada dini inançları kullanmayacağız.
Namaz kılır mısın?
Neden? Bugüne kadar hep bunu kullandılar. Biz artık yapmayacağız.
Ramazan abi.
Sağcı mıyız?
Biz sağcı da değiliz. Solcu da değiliz. Biz gerçekten ortadayız. Ne sağcıyız ne solcuyuz. Onun için sağ da olsa, sol da olsa kesinlikle tabanımız sağlamsa bu oyları sizden istiyoruz.
Tabanın sesine kulak verin ama.
Tabanı.
Sağ da yok, sol da yok.
Ulan bırak tabanı.
Tek istediğimiz sizden bize oy vermeniz.
Oğlum ne
Bize oy verin.